Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu güzel pomponların yapılışını paylaşmak istiyorum. Ee, oldukça dolgun, güzel duruyorlar. Ee, bebek patiklerinde, bebek yeleklerinde, şapkalarda kolaylıkla kullanabileceğiniz bir pompon. Ben bu büyüklükte küçük yapmayı tercih ettim. Sizler büyükçe yapabilirsiniz. İlk önce şu iki parmağıma ipimi dolayacağım. Şöyle sarıyorum. Bu şekilde e, sarma işlemimi gerçekleştirdim. Görüyorsunuz bayağı fazla sardım ki dolgun olsun diye. Eğer sizler daha büyük bir pompon yapacaksanız üç parmağınızı veya dört parmağınızı kullanabilirsiniz. dört parmak biraz fazla olabiliyor ama üç parmak dolarsanız e, şapkaların üstlerine kullanabileceğiniz bir pompon elde edebilirsiniz. Veya bunu çatalla da gerçekleştirebilirsiniz. Çok kolay yapımı. Bunu şimdi parmağımdan çıkartacağım. Bu şekilde dağılmasına izin vermeden şu kalan ipimi hemen şuraya sarıyorum. Şöyle sıkmam gerekiyor. Burada önemli olan sıkmanız ki dağılmasın pomponunuz. Böyle sıktım. Şunu şöyle yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi içerisinden geçiriyorum ki buraya bağlayabileyim, sabitleyeyim diye. Bu işlemi birkaç kez yaparak pomponunuzun sağlam olmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde zaten ipim kendisi sıkarken koptu. İki kere sardım. Şu görüntüyü elde ettim. Şimdi bunu şu kısımlarından keseceğim. Sonra şöyle tuttuğum yerden zaten şu kenarlardan bir eşitleme, biraz küçültme yapacağım ki daha tok dursun diye.
Şimdi şöyle bir düzeltme yapalım. Sonra tekrardan keseceğiz. Uzun olan kısımlarını. Bakın görüyorsunuz böyle ileride geride duruyorlar. O yüzden hemen şuralardan yine bir kesme işlemi yaparsak pomponumuz daha güzel duracak. Evet. Çok güzel oldu. Yine bu şekilde kullanabileceğimiz küçük pomponlar elde etmiş olduk.